Söylüyorum ama çünkü gerçekten istiyorum. Çünkü ben buradayım, o dışarıda. Empati yaparsanız anlarsınız. Hani o beni görebiliyor ama ben onu göremiyorum. Çok zor.
Ben de bu durumdan çok çok etkilendim. Gökhan yoksa ben de yok.
O da dalga geçiyor.
Gamze.
Dalga geçmiyorum ya. Niye dalga geçeyim?
Valla Sibel'cim biz zaten ilk hafta bunu düşündük. Yani bunu biliyorsun. Halk oylamasında birinci çıktıktan sonra zaten hani bunu gerçekleştiremedik. Evet, biz de senin düşüncelerinin farkındayız. Ama ya işte bize devamlı bunu söylediğin zaman da biz bunu farklı yorumluyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ya biz zaten bunu düşünüyoruz. Seni görüyoruz. Yani seni buradan göndermek de istiyoruz.
Kötü manada algılama. Senin olduğun için her şeyi kötü algılıyorsun.
Sen benim fesat olduğumu nereden çıkarttın?
Şu an konuşmalarından belli.
Nereden çıkarttın?
Her şeyi
Göreceksiniz derken dedim. Bu fesatlıkla ne alakası var bunun şu an?
Sen fesatlığa çekiyorsun, herkes görecek derken Böyle
Sen niye bana yükseliyorsun? değildin. Niye yükseliyorsun bana?
Sen yapıyorsun.
Çünkü sen de belki adaysın, o da.
Ondan acaba değil mi?
Ondan.
Evet, ondan dolayı.
Çünkü ikiniz de bir erkek için şu anda.
Ben sana hiç yükselmiyorum. Çünkü seni rakip olarak bile görmüyorum.
Gerçekten mi? Sen zaten benim rakibim olamazsın.
Sen de benim hiç olamazsın.
Evet. Sen benim rakibim.
Olamadığın için ben seninle muhatap olmuyorum.
Kendine girip baksana bir aynada.
Sen de benimle muhatap olma bence.
Bir aynada baksana kendine.
Aynaya gerek yok hayatım. Bence sen bak aynaya.
Ben
Aynalara şöyle bir bak.
Evet, gayet bakıyorum.
Hepsini bir araya getirelim, aynalara bakarsın.
Oh, çok güzel. Evet. Senden yapılıyım, boyluyum ondan dolayıdır.
Bugün Berker için ne yaptın?
Bugün Berker için bir şey yapmadım. Berker için bir şey yapmama da gerek yok.
Sen ne yaptın?
Ben meyve soydum götürdüm. Havalar soğuk, hasta olmasın, vitamin alsın.
Götürebilir hayatım. Portakal bahçesi götürsün <laughs> isterse, hiç sıkıntı yok.
Ve konuşuyorlardı orada bıdı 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 ne konuştular dinleyemedim.
Her şeyi yapacağım.
Ben de orada sohbet ediyordum çünkü.
Konuşabilir. Konuşsun, istediği kadar konuşsun.
Berker'le bıdı bıdı bıdı.
Hatta gitsin erkekler evinde yaşasın. Hiç fark etmez.
Ama Berker'e o kadar güveniyordu.
Sana bir şey diyeyim mi? Bundan sonra Onur'u evliliğe teşvik...
Ay Sibel de aldı benim kırkımı gitti.
Bundan sonra Onur'u evliliğe teşvik edebilmek için ya bebekle ilgili bir şey getireceğim ya yaşlanan da hani yaşlanıp ona çocuklara bakan hani ailelerin hikayelerini gazeteden getireceğim.
Öyle bir şey yapmana gerek yok.
Onur'u evliliğe teklif için her şeyi yapacağım.
Onur zaten evlenme teklifi yapar.
Ay!
Aa!
Ne hale getirdi çocuğu.
Aa, bakayım. Ay oğlum ne kadar hızlı büyüyor.
Askere gidecek
Ay inanır mısın bir anda büyüyor. Oldu kız bu aynı atlana benzedi. Harbi şimdi benzedi.
Bunun adı ne ya?
Bir şey söyleyeceğim. Doğan büyüyor vallahi, yemin ederim. Öyle hızlı büyüyorlar ki.
Ben geç kaldım. Sadece geç kaldım.
Gökhan ne diyor peki telefonla konuştuğunuzda Sibel?
Çok iyi. Mutluyum ona çok şükür. Hani ilgi alakası olsun.
Git çocuklara yaz veya git erkeklere söyle yazsın göndersin diyor mu?
O diyor hani söyle. Yani ben gelirim.
Tamam, biz de bu hafta onu yapacağız zaten. Göndereceğiz seni. Merak etme Sibel.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hani ben tekrar tekrar söylemek istedim.
Tamam, bütün erkekler de zaten aynı şeyi düşünüyor. <coughs> Hatta ben şu anda da yazmıştım zaten Sibel diye.
Çok teşekkür ederim.
Bunu da hafta sonu göreceksin. yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İkinizin aşkı çünkü çok büyük bir aşk.
Allah hepimizin gönlüne göre versin.
Amin cümlemize.
Hakkında hayırlısı olsun kardeşim.
Amin.
Hakkında hayırlısı olsun.
Beni de arada yazın. Gökhan yoksa ben de yokum.
Sen üç defa ayağa kalktın. Sen daha gitmezsin.
Seni de haftaya yazarız merak etme.
İşte bu.
Yine mi ağladın?
Bu da benimle konuşmuyor, benim hırkamı giyiyor.
Ev çok sessiz.
Kız çocuğun almayacak göbeğini möbeğini açıp kesme.
Hırkanın önünü kapa önünü.
Biraz daha rahatladım. Ne biliyor musun?
Sabah giymiyordu hırkayı, hırkamın üstünden çıkarmıyor ya.
Gitmek istediğini söylüyorsun. Aa, başka şey çekiyorlar. Söyle.
Kız bu.